Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bugün Mustafa ileyiz.
Evet.
Ama bugün maç atmayacağız. Nasıl yani diye sorabilirsiniz.
Cezalı Brawl Stars oynayacağız.
Sıra sıra hazırladığımız kartlardan çekeceğiz ve o cezaları yapacağız. Çok kısa sürerse maç da atarız zaten.
Oğlum çok kısa sürmez lan. 8 tane ceza var burada, 4-4 düşüyor.
Aynen. <clears throat> Ben aynen gönüllü olarak Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Neyse, ilkini sen çekecektin. Gönüllüydün.
Ama bu arada bizi desteklemeniz iyi olur. Kağıdı açıyorum arkadaşlar. SMR. <laughs> Ben niye sabah yapıyorum oğlum?
Aslan var.
Bir maçlığına bot taklidi yap.
Oo.
Tamam kanka, çift hesaplaşma. <laughs> Haydi haydi.
Hayır kanka.
Heh.
Sen maç gireceksin, ben seni izleyeceğim maçta.
Ha tamam, o zaman tek hesaplaşma yapayım ben. O zaman sen çık kanka.
Ben kupa kaybetmek istemiyorum, neyse.
Bot taklidi yapacağız. En çok botlar kimde olur? 8 bitte olur bence. Bu arada niyeyse çok kasıyor arkadaşlar. Tamam sonunda düzeldi. Başlayalım.
Şükür yarabbim.
Mustafa bizi izliyor. Bir şeyler. Botlar ne yapar ki oğlum?
Savaş topu gibi bir şeyler girseydin daha iyi olurdu.
Bekliyorum. <laughs>
O da bekliyor, sen de bekliyorsun. Bence ikiniz de botsunuz.
Ben ilk gördüğüm şeye direkt otomatik ben basmam gerekiyor. Botlar böyledir herhalde.
Bir de duvarlara da bazen çarp.
Şu iskelet birisi mi çağırdı lan beni?
Bazen de internetin takılıyormuş gibi yavaş yürü.
Neyse.
Böyle bazen duvarlara çarp veya internetin takılıyormuş gibi yap.
<laughs> Allah Allah, niye ilerleyemiyorum acaba?
Yalnız bir şey değil mi? Senin adam iyi oynuyor bence. Baksana 7 yük, 7 yük toplamış. Hayır Pam, anne anne.
Aa, hani bazen botlar böyle kaçıyor ya.
Kanka botlar bazen böyle <laughs> boş boş üstlerini verir. Yürüsene. Kaçıyor. Ultin neydi? Gazın içine at. Gazın içine dedim oğlum.
Olsun.
Vay be, adam sabırlı. Git ona öl. Ona öl. Ona öl. En mantıklısı bu. <laughs> Yanlışlıkla öldürdüm bir de.
<laughs> Bence çok güzel oldu arkadaşlar.
Ama yine de kupa aldın ha. İyi bence.
Olsun.
Neyse.
Tamam.
Evlat, çağırıyorum seni.
Şimdi sen bir tane çek Mustafa. Ama ilk önce ASMR yapacaksın kağıtla.
Bismillah.
Bir ASMR yap.
Tamam, yeterli. Şimdi aç bakalım ne yazıyor.
Bismillah. En sevdiğin karakterle 9. En sevmediğin karakteri 9 seviye yap.
<laughs>
Oğlum ben daha yeni harcadım jetonumu.
Aa, jetonun yok mu?
Jetonum kaçmış? 260, 2060. 2060.
Kanka en sevmediğin kimse ona basmaya çalış. Basamazsam rastgele bir tanesine basmaya çalış. Aa, bu arada bana Gale çıktı.
Rosa 8.
Sana söylemedim Musti. Neyse haydi.
Aa, kite basayım, kit. Kite oynuyorum. Ama pek de oynamıyorum yani. Pek sevdiğim söylenemez. Neyse.
Tamam o zaman şimdi sıradaki benim.
Sıra sende.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Artık fakirim.
ASMR arkadaşlar.
900 jetonum kalmış.
Ne yazıyor? En sevdiğin karakterle 8 kill al. Ben bunu nasıl yapabilirim?
Oha oğlum. 8 kill sıkıntı.
Sırak. Şimdi ben çok güzel killer alacağım. Aa doğru. Kanka ayrılıyorum ben. Çok güzel maçlar atacağım.
Yok kanka beraber oynuyorsaydık neyse.
Neyse boş ver. Kaç kill almam gerekiyordu?
Kaç? 8.
8 mi?
Hı hı.
Tamam. Bir şey olmasın yani.
8. Bence 30 elmas. 30 elmas harca.
Oha! Ben elmasımı biriktiriyorum. 10 olsun.
Oğlum yürü git ya.
10-15 arası kanka lütfen. Aa doğru lan, ben kill alacağım. Gel lan buraya.
Durum vahim.
Hayır! Hayır!
Durum çok vahim. Durum aşırı vahim. <laughs> Oo, birinci kill. Baba Purna.
Olmayacak ki böyle. Ay dur, hemen gol atma. Hemen gol atma. Benim kill almam lazım.
Ölecek. <laughs>
<laughs> Olsun olsun, en azından kill almaya çalışıyorum. Keşke bir hiper şarjım olsa, fazla güçlü olur.
Kanka dislike attı. Dislike attı az önceki.
Kim?
Neydi? Crow.
Kuro. Sen bir öl.
Ölme.
Ne cüret? Ne cüret benden kaçarsın? Aa.
İkiniz de öldünüz.
<laughs> Olsun.
Ve yapamadın. <laughs> O sinirli.
İşte bu Stu. Haydi, haydi Stu, yapabilirsin Stu.
<laughs>
Topu buraya doğru getir. Haydi Stu, başarırsın. Dur dur dur. Ben karşı takıma yardım et. Aa! Haydi haydi gol at, başarabilirsin. <laughs> İşte bu.
Oğlum.
İşte bu. Çok güzel gidiyoruz. Şimdi beleş 3 tane kile ihtiyacım var. La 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 la.
İki. İki tane aldın şu anda.
La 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 la.
Kaydı mı bu arada? Dışarı at.
Hayır.
Ha.
İzin vermiyorum.
Aferin.
Gidin lan orada. <laughs> Beleş kill lazım bana. Hayır ya. Bir defa daha vursaydın.
Lan telefonum kapanmış.
Ah. Hayır dur, götürme o topu. Götürmeyin o topu. Sen burada kal. Benim kill almam lazım. Hayır hayır. Ay, özür dilerim. Özür dilerim, beni affedin. Dur, birisi vursun, aksesuarım var. Birisi vursun vursun vursun. Vur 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 vur. Teşekkür ederim. Ay. Biraz daha dayanırım zannetmiştim. Neyse en azından <laughs> yeterince kill aldım herhalde, bilmiyorum. Alt ama ya çok fazla kill olmuş.
Oldu şimdi dalgayı yedi.
Aa!
Oo helalsin.
Ya kaçma.
Bekle bir şimdi kupam yeter kanka. Ne yapıyorum?
Ha, iki kişi öldürdüm mantıken.
Aa. Hadi kaç. Kaç aldın? Kaç aldın?
Ya oğlum <laughs> bilmiyorum, bakalım. Çok korkuyorum. Aa!
Of ya of.
9 tane kill almışım.
Oğlum.
Helal olsun. Bunu açalım. Bir şey çıkmadı. Tamam kanka gel. Şimdi sen çekeceksin.
Sıkıntı kardeşim.
Çek bakalım. Az kaldı. 4 tane kaldı.
Kuru fasulye asamar.
<laughs> Oku bakalım.
Bir maçına takımını trolle.
Tamam o zaman ne atalım?
Kanka yanlış yazmış herhalde, toksikleyeceğim takımı.
Tamam kanka, knockout atalım bence. Knockout da toksiklik yap. Bayağı bir kupa yiyeceğiz ama olsun. Ben de biraz sesi kısayım.
Ben vallahi en düşük karakterimi alıyorum. Herkesi toksikleyeceğim.
Ben de en düşüğünü alayım lan.
Al.
Hiç oynamadığım karakter şu anda sadece Gale sanırsam. Ama ben Nani almak istiyorum.
Takımı toksitlemek hiç hoşuma gitmez ama deneyeceğiz diyeceğim.
Takım. Ben de en düşüğünü alayım lan.
Al.
Hiç oynamadığım karakter şu anda sadece Gale sanırsam. Ama ben Nani almak istiyorum.
Takımı toksitlemek hiç hoşuma gitmez ama deneyeceğiz.
Takım nasıl toksik denir lan? Ve hiç insanlara toksiklemem.
Kanka birisine vuracaksın, dislike atacaksın.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Çıkalım.
Yok kanka ben atacağım ben, sen değil.
Olsun ya. Neyse tamam. Haydi bakalım. La la la. Ben şu an senden daha toksikim Mustafa. Biliyorsun değil mi? <laughs> Baksana canım oğlum. <laughs> Oğlum. <laughs> Hayır. Haydi Mustafa, başarabilirsin. Başarabilirsin. <laughs> Başarabilirsin. Lan niye adam bir şey yapmıyor?
Oğlum. <laughs> Ya karşı takım bot oğlum. O kadar düşük almayacaktık. Neyse acıdım lan, öldüreceğim. Acıdım, öldüreceğim.
Açtım, öldüreceğim kesin bilgi.
Asıl sana ağlan. Kimse kuzenime bulaşamaz.
Aa.
La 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 la. Hayır. Oğlum ya.
Yuppi, bir kill aldım.
Yuppi. Ben de Mortis'i öldürmüştüm, aklıma geldi. Al bakalım bunu. Oo. Aga be. Haydi başarabilirsin Mustafa. <laughs> Haydi Mustafa başaramazsın.
Baba purna, baba purna, oy oy baba purna.
<laughs> Oy dünyanın en iyi oyuncusu, haydi haydi geçersin oğlum.
Uy uy uy. Hedefin birazcık dışına çıktık ama olsun, sorun yok.
Olsun.
Taksitlemeyi unutmuyorum.
En az 30 elmas harca.
Oh! <laughs> Bana ne, umurumda değil, harcayacaksın, harcayacaksın.
Ama 30 elmas çok fazla değil mi?
Git kostüm al.
Kapat çeneni sen. <laughs> Senin yüzünden bu durumdayım. Bu kartları hazırlayan Mustafa arkadaşlar.
<laughs> Hayır, birazını da sen harcadın.
Oğlum ben sadece bir iki tane yazmıştım.
Ay harcadın diyorum. Yaptın.
Tamam dur bir düşüneyim. Heh, tamam ben buldum. Acaba yetiyor mu ama?
O yılbaşı kostümlerinden alsan, yılbaşı kostümleri gitti mi? He, gitmemiş.
Tabii var oğlum. Hayır almayacağım bu arada. <laughs> Onlar da pahalı yeterince.
Oğlum 39.
Olsun. Ben ne alacağımı biliyorum.
Kanka yılda bir kez geliyor ve bence iyi.
Oğlum ben de zaten Nita kostümü var ondan. Kahretsin. O zaman bunu alalım.
Poco kostüm alacaktı.
Aa bunun karşılığında <laughs> olur mu?
Olur olur, zaten 30 elmas üstü.
İşte bu. Çok güzel bir Poco kostümüm var. En azından amacımı gerçekleştirmiş oldum.
Yuppi. Umurumda değil.
Tamam şimdi sıra sende, çek bakalım. ASMR yap tabii. ASMR yapıyor şu an Mustafa. Oğlum ya çok güzel lan kostüm.
En sevmediğin karakterle oyun. Ananı. Of ya. Oğlum benim en sevmediğim karakter Melody.
Melodi. <laughs> Çok mantıksız değil mi ama?
Oğlum çok güçsüz ya.
Nasıl çok güçsüz oğlum?
Melody ve Angelo.
Neyse. Oğlum bende niye sadece bir tane eşya gözüküyor? Benim iki tane.
Lumi de olabilir. Lumi. Lumi Lumi. Lumi'ye kostüm aldım o kadar pastan. Ama hiç hoşuma gitmiyor kostümü. Hoş.
Niye böyle bir şey?
Ya.
Neyse tamam kanka.
Neyse.
Ben tam... Oğlum en fazla canı olan kişi benim.
Kanka.
Ben sana yardım etmeye çalışacağım.
Oha! İnanamıyorum. Hayır, onu ben alayım. Onu ben alayım. Hayır.
Hayır hayır.
İşte bu.
Olsun olsun. En azından biz de hasar veriyoruz.
2 kill aldım.
Arkadaşlar ben şu an takımın tankı sayılabilir.
Dynamike bot bu arada.
Arkadaşlar ben bu arada takımın tankı sayılıyorum şu anda. Hepinizden daha fazla canım var.
Baba Piro.
<laughs> Belki işe yarar.
<laughs> Belki işe yarar kesinlikle.
Oğlum ya. Prices toksikmiş. Oğlum en az canı olan kişi sensin. Niye dalıyorsun oğlum? Hayır yanlışlıkla ultim gitti. Benim ultiye ihtiyacım var.
Kanka canım 80, yardım edersen sevinirim.
Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum. İnanamıyorum inanamıyorum. İşte ölmedim bu arada. Bak sen ölme yoksa ben zaten ölüyorum. Biraz yardım edeyim.
Ya oğlum yıldız oyuncu sen oldun.
Aa ne oldu lan?
Cezam ne?
Ağlayın ağlayın ağlayın.
Cezam ne?
<laughs> Aa,
İkimiz olamamışız.
tamam şimdi cezan ne biliyor musun? Kanka bana kızma ama sen de en az 30 elmaslık bir şey alacaksın.
Hayır kanka senin için 15 yapmıştık onu.
Tamam o zaman.
Tabii o kadar kiralamasaydın. Sen tekrar açıyorsun.
Tamam o zaman açıyorum arkadaşlar. Bu sonuncu. Oğlum ya 15 dakikayı geçmiş. Kesince umarım.
Kostüm alacaksın.
İşte bu! İşte bu!
Niye o kadar sevindin oğlum, anlamadım ki ben.
Zamanı gelmişti.
Frank'a çok saçma bir kostüm aldım.
Ben Trank'a bu kostüm çok hoşuma gitti benim. Zaten çok hoşuma gidiyor. Karakteri çıkıyor. Neyse arkadaşlar kapatmadan önce Mustafa bize bir şey desin.
Gençler abone olun, like atın. Bu videonun ikincisi gelir, umarım gelir. <laughs> Tabii Ömer isterse.
Umarım gelmez. <laughs>
O zaman görüşürüz diyeyim, ne diyeyim.
Tamam o zaman. Get out!